Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, yüz yıllık bir cumhuriyette Evliya Çelebi'nin torunları Nahita'dan çıkmışlar yola, gelmişler Prusias'a. Kalacaklarmış beş gün bu yeşil diyarda. Birinci gün güzelce kahvaltı yaptıktan sonra başlamışlar Evliya Çelebi, Rasim Özdenören ve Prusias hakkında konuşmaya. Sonra gitmişler Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir Üstad'a. Gezmişler Düzce'nin en büyük camisini ve hayırlı olsun demişler Düzce'ye yeni atanan İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın hocamıza. İkinci gün binmişler Gez Gör Düzce otobüsüne. Önce gitmişler Konuralp Müzesi'ne. Girmişler Prusias'a, Bitinyalıların kullandığı atlı kapıdan, oradan geçince görmüşler on bin kişilik antik tiyatroyu. Bir deniz havası almışlar Akçakoca Ceneviz Kalesi'nde. Tam zamanı olduğu için yemişler balıkların kralı hamsiyi Akçakoca İlçe Milli Eğitim Müdürü Ömer Ezer'in ikramı olarak yine Akçakoca Öğretmen Evi'nde. Neler varmış bu bahçede. Hepsi de zıp zıp çocukların çokça hareket edip yorulmaları içinmiş. Ama ne gezer? Zıp zıp çocuklar asla yorulmazmış. Bu çocukları ne traplende zıplamak, ne ağaçlarda sallanmak, ne iplere ya da duvara tırmanmak, ne de yüzmek yoruyormuş. Aynı sizler gibi. Enerji bitmiyor sizlerde. Hocam siz duydunuz mu bu masalı?
Yok, şu an hatırlayamadım.
Tamam. Ee, zıp zıp çocuklar ne çok hareket ederlerse etsinler, sınıfa girince yine de yerlerinde oturamazlarmış. Öğretmenleri dur yavrum, otur yavrum, dinle yavrum demekten. Dönüş yolunda uğramışlar Batı Karadeniz'in en derin mağarası Yığılca Sarıkaya mağarasına. İnmişler, çıkmışlar, basamaklardan, basamaklardan hayran olmuşlar sarkıtlara. Üçüncü gün önce dinlemişler Padişahın Ebrusu masalını proje koordinatöründen. Sonra yapmışlar Pelin Usta ile birlikte Gül Ebru'sunu. Gölaka Belediye Başkanı Yakup Demircan'la öğle yemeği yemişler Kültür Park'ta. Yemekten sonra Efsaneler Gölü, Efteni Gölü'ne gitmişler Eftanya'nın hikayesini hissetmek için. Dördüncü gün kimsesizler kimsesi, dünyadaki mazlumların sahibi, Türk Kızılay'ın anası Profesör Doktor Fatma Meriç Yılmaz'dan dinlemişler kariyer günlerini. Kızılay'ın yaptıklarını. Oynamışlar Prusiaslı dostlarıyla badminton ile voleybol. Eğlenmişler güzelce.
Ve son güne geldiğimizde sabahleyin konuşmuşlar bir hafta ne çabuk geçti diye. Okul müdürü Zekeriya Hoca teşekkür etmiş onlara. Hediyeler vermiş. Katıl-, katılmışlar Kudüs ve Gazze için yapılan duaya. Sonrasında Düzce İl Müftüsü Osman Aydın Hoca'yı ziyaret etmişler. Akabinde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile sohbet etmişler.
Olmayışı.
Değişmiş.
Evet, evet.
Tam da o hayalini kurduğunun tam tersi.
Evet.
Yaşadığı hayatın tam zıttı.
Tam tersi.
Tam zıttı. Şimdi tam orada bir şey yapacakken ya herhalde ortada bir sıkıntı var. İlk kez bir cesaret geliyor kendine. Değil mi? Şu camiden çıkanlara bir şey anlatayım diyor.
Evet.
İlk kez kendine bir cesaret geliyor. Anlatayım diyor. Ne anlatır?
O
Şunu anlatır. Diyor ki hayırdır diyor. Siz niye bunu böyle yaptınız? Ne güzel dindar insanlardınız, iyi insanlardınız, güzel ahlaklı insanlardınız.
Böyle
Başınızdaki işte sarık vardı, işte ne güzel şimdi şimdi bu oldu. Sakalınız vardı, şimdi sakalınız nereye gitti? Şu binalar tutuyorlar.
Evet, evet. Tutuyorlar.
Evet, ne diyorlar? Mürteci diyorlar ve deli bir asıl. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda şu bildiğiniz İmam-ı Azam'ın İlahi Nizam okuyoruz ya, hani kütüphanede İlahi Nizam kitabı da yasak. Yaparız.
Buraya geleceğimizi yani hayal edememiştim ama hayalimin daha bir üstünde oldu. Böyle doğası olsun, doğa güzelliği olsun. Mesela o mağara çok etkiledi bizi. Daha başka bir yere. Gerçekten hiç eksiğiniz yok, daha çok fazlanız var yani. Çok beğendik.
Davetiniz için çok teşekkür ederim. Şey, seçtiğiniz için bizim okulda. İlker Hocama da çok teşekkür ederim beni, beni seçtiği için. Çok misafirperverdiniz, gülümseyen yüzsünüz hocam. Düzce olarak e, üniversiteyi buraya seçeceğim yüzde yüz. İlk tercihim.
İnşallah. Sizin
Gibi hissediyordum. Bir büyük gibi geliyordu ama tam tersi güzel bir nimetmiş yani buraya gelmek. Ya yeşilliklerin daha çok insanların samimiyeti, sohbetleri, söyledikleri sözler daha çok etkiledi, daha çok akılda kaldı. Allah razı olsun bizleri güzel karşıladığınız için.
Sizden de Ayşe.
Her şey için teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun. Ee, Bizim için çok güzel bir deneyimdi. Ee, ayrıca e, rektörle olsun, dünkü Fatma Hanım'la olan konuşmalar olsun. E, gerçekten yeni rol modelim Fatma Hanım. Ee, yani tanışmak, görüşmek, onun bilgilerini almak bizim için çok değerliydi.
İnşallah.
Ee, onun dışında yani hocam e, Düzce'nin doğal güzellikleri harikaydı. Ben
Mesela.
Her şey için çok teşekkür ederim. Bizi kabul ettiğiniz için. Ben Düzce'yi çok sevdim bu arada. Doğası olsun, insan olsun. İlk başta çok sevmemiştim insanları.
Bütün arkadaşlar da gelseydi ya.
Feda edilenler olur diyor.
Bize bu veda edilenler.
Arada bir kesiklik olabilir ama onu şey yapacağız.
Hızlı.
Ben değil hocam, önce bir şey.
Tamam, başladım.
Öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum. İnşallah başka seferlerde, üniversitede ya da gezi programlarına katılmak nasip olur. Her şey için teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Hocam, e, Düzce'nin yeşillikleri, sizin iyi niyetiniz, güzel kalbiniz, bizi çok güzel ağırladınız. Allah razı olsun hepinizden, teşekkür ederiz. İnşallah bir dahaki geliriz.
Sen de güzel resimler çektin. Madem ee, yuvanıza her ne kadar buralar güzel de olsa esas yuvanız Niğde'dir. Ora, ora, oralar insanın gönlünde bir yerdir. Oraları unutamazsınız. Buranın güzelliklerini yaşarsınız ama oralar baba memleketidir. Oraya da bizden, hepimizden selam olsun. Projenin koordinatörü Atilla Hocama, Müdür Başyardımcım Atilla Hocama, Ayşe Hocama, Müdür Yardımcımız, Halil Hocama, diğer Mustafa ve e, Nuri, Nuri Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca teşekkür ederim hocam. Geldiniz. E, evet, Merve Hocama da teşekkür ederim. Ee, İnşallah memnun olmuşsunuzdur. Allah hepinizden razı olsun. Yolunuz açık olsun efendim.
Sağ olun hocam.
Akşamında Düzce'nin yöresel yemek ve tatlılarının tadına varmışlar. Ve her şey güzel şeyin sonu yaklaştıkça bir de dinlemişler bakalım Prusiaslılar ne yapmışlar Nahita'da. Ne yapmışlar Nahita'da? Eş zamanlı hareket etmişler yeşilden sarıya. Varmışlar Evliya Çelebi'nin Prusiaslı torunları Nahita'ya. Birinci gün tanıştıktan sonra hava güzel olunca gitmişler Yeşilburç Kilise Camisi'ne. Çıkmışlar cam terasa. Gezmişler Gebere Baraj Gölü ve vadisine afiyetle. İkinci gün Niğde İl Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Yaşa'yı ziyaret etmişler makamda. Sonrasında tarihi anlamak için varmışlar Niğde Müzesi'ne, Hüdavet Hatun Kümbeti'ne, Alaaddin Camisi'ne, Gümüşler Manastırı'na. Bir geziyle birkaç tarihin tozlu sayfalarında akmışlar tarihin farklı zamanlarına. Yorgunluklarını atmışlar akşam dinledikleri yöresel müziklerle. Üçüncü gün gitmişler önce pozitif ilimlerin okutulduğu Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'ne. Sonra gitmişler on beş Temmuz kalkışmasının otuz kuşundan en önemlisi Ömer Halis Demir'in kabrine. Etmişler dua bir daha on beş Temmuzlar olmasın diye. Antik Roma havuzu ile su kemerlerini görmüşler eskileri anlamak için. Dördüncü gün sabah yürüyüşüyle
Teşekkür ediyorum. Evliya Çelebi Projesi çerçevesinde düzenlenen Rasim Ozan Ören Gül Yetiştiren Adam panelimizin sonuna geldik. Bu panelde güçlü bir milletin, bir toplumun, bir devletin nasıl olması gerektiğine dair izler gördük. Batılılaşmanın, yabancılaşmanın, kendi kültüründen kopmanın doğurduğu sonuçlara ufak da olsa vakıf olduk. Ve çözümün de Anadolu olduğunu, ruh kökümüz İslam'a sımsıkı bağlı kalmak gerektiğini Öğrendik. Evet, davamız İslam, her daim İslam.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Panelimizi değerlendirme konuşması için Hasibe Bey hocamızı buraya davet ediyorum.
Sabah yürüyüşüyle başlamışlar güne. Zinde, zindelikleri yerine gelince Nahitalı dostlarına anlatmışlar Rasim Özdenören'in Gül Yetiştiren Adam adlı romanını. Beşinci günde yöresel yemek ve tatların tadına bakarken son ziyaretgah olmuş Niğde İl Müftülüğü ile Kur'an kursu. Ve hüzünlü sona gelinmiş, ayrılık sevdaya dahil değilmiş. Dostlar, dostlar baki olacak şekilde vedalaşılmış. Ana yurtlara varılmış. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş, biri Prusyası Konuralp Gazi torunlarına, biri Nahitalı gül yetiştiren kadınlara, biri de bu fırsatı onlara veren Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne.